Demir bugün Anjelika erik yiyecek. Evet, bir tane. Hop. Biraz sert erikler. O yüzden ben çok az buharda eriği birazcık yumuşattım. Bizim tadımlarımızdaki son 3 günümüz tek tadım olarak tamamlanıyor. Anjelika erikle biz bunu bitiriyoruz. Bundan sonra menülere başlayacağız. Yani bir ana öğün, bir ara öğün olmak üzere. Bu süreçte yine dahil ettiğimiz yeni ürünleri 3 gün kuralıyla uygulamaya devam edeceğiz. Mesela domates bizim yine listemizde var. Ters tutuyorsun bir tane, bir dakika. Eriklerin kabuklarını soydum çünkü yumuşayınca kabuklar da yumuşamış tabii. Parçalanıyor. Boğazına takılma ihtimali çok yüksek. O yüzden soydum öyle, şimdi önüne bıraktım tekrardan. Kabuk gidince de tutması biraz zorlaştı. Evet. Ay kıyamam. Onu da mı ikiye bölsem acaba? Bilemedim. Zorlanıyor tutmakta çünkü. Deneyelim. Şimdi ikiye de böldüm. Bakalım tutması daha kolay olacak mı? Çok sert olmasaydı, kabuğunu hiç soymasaydım daha rahat tüketirdim. Alacağım anneciğim onu, bir dakika. Şimdi kabuklar çok kayıyor.
Yani biz BLW'nin başında hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kapatmaya yakın cidden böyle çıkartmakta zorlanma yaşamaya başladı Demir. Şimdi ağzında birazcık bir parça var. Büyük lokmanın çıkarttıklarını aldım. Şimdi yutmaya çalıştığı bir lokma var. Onu yutmasını bekliyorum. Yani bir çay kaşığı kadar yemedi ama yakın yedi diyebilirim. Biraz daha yesin. Bugünü kapatırız. <laughs> Al bebeğim. Al bir tane. 2 gün daha iyilik yaptıktan sonra zaten konu bizim için kapanacak. Değil mi anneciğim?